Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane başkan Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe kariyerini anlatmaya çalışacağım. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. Aziz Yıldırım. Bir oyla seçildiği günden farkla kaybettiği güne kadar Aziz Yıldırım'ın kariyeri. 1998'den 2018'e kadar Fenerbahçe başkanlığı yapan Aziz Yıldırım, kariyeri boyunca pek çok şey yaşadı. İşte Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe kariyerinin bir özeti. Öğretmen bir babanın ve ev hanımı bir annenin 3 çocuğundan birisi olan Aziz Yıldırım, 2 Kasım 1957 tarihinde Diyarbakır'da doğdu. Düzce'de hem ilk ve ortaokul tahsilini bitirdi. Hem de Hamidiye Spor bünyesinde amatör olarak top oynadı. Daha sonra da Ankara Devlet Mühendislik ve Mimarlık Fakültesinden inşaat mühendisi olarak mezun oldu. 1998 yılına kadar Fenerbahçe'de belirli kademelerde yöneticilik görevini sürdürdü. 15 Şubat 1998 tarihinde ise girdiği seçimle birlikte Vefa Küçük'ü bir oy farkla geçerek Fenerbahçe Spor Kulübü'nün 36. başkanı oldu. Fenerbahçe'de 20 yıllık başkanlık süreci içerisinde dibi de gördü, zirveye de çıktı. 20 yıl içerisinde hem birçok başarıya imza attı hem de kulüp için skandal olan dönemlerde Fenerbahçe'nin başındaydı. Şike kumpası oldu, hapishaneye girdi, son saniyede şampiyonluklar kaybetti. Spor kulübü olarak birçok branşta kupada kazandı. Olimpiyatlara en fazla oyuncuyu gönderen spor kulübü olmayı başardı. Eski başkan Aziz Yıldırım'ın dönemini sizinle paylaşmak istiyorum. Eksiğiyle, fazlasıyla, doğrusuyla, yanlışıyla elde ettiğim kaynaklardan süzdüğüm bilgileri sizlere iletiyorum. Aziz Yıldırım, Vefa Küçük'ü bir oy farkla geçerek 15 Şubat 1998 tarihinde başkan olduğu ve geldiği sezonu Fenerbahçe'yi 71 puan ile ikinci sırada bitirdi. Tabi bu aslında yarım dönemlik bir başkanlıktı. Asıl 1998-1999 sezonuna takımı tamamen Aziz Yıldırım yönetimi hazırlayacaktı. Sonraki ikinci sezonu 3. ve 4. sezonda bitiren Fenerbahçe, nihayet 2000-2001 sezonunu şampiyon olarak bitirdi. Oynadığı 34 maçın 24'ünü kazanan ve 4 tanesinde berabere kalan Fenerbahçe, 76 puan ile 73 puanlı Galatasaray'ın ligi önünde bitirdi. 2001-2002 sezonunda ise ligi son saniyeye kadar şampiyonluğu kovalayan Fenerbahçe bu sefer şampiyonluğa muvaffak olamadı ve 78 puanlı Galatasaray'ın 3 puan gerisinde 75 puanla kalarak ikinci sırada ligi noktaladı.
Aslında bu sezon 25. haftadan sonra hep Fenerbahçe ve Galatasaray arasında geçen bir çekişme oldu. 25. haftayı lider geçen Beşiktaş, Galatasaray'a 26. haftada kaybetti ve bir daha ilk ikideki iki isim olan Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da asla değişmedi. 2003 ve 2004 sezonunda Fenerbahçe, Aziz Yıldırım'ın dönemindeki ikinci şampiyonluğunu elde etti. 2004 ve 2005 sezonunda o başarılı havayı sürdüren Fenerbahçe, yine Trabzonspor'u bu sefer 3 puan farkla geçerek şampiyonluğa ulaştı. 2005 ve 2006 sezonunda şampiyonluğu kaptıran Fenerbahçe, 3 yıl üst üste şampiyonluk yaşama fırsatını kaybetse de 100. yılını kutlayacağı 2006-2007 sezonunda şampiyon olmayı bildi. İkinci sıradaki Beşiktaş'a 9 puan fark atarak çıktığı 34 maçın 20 tanesini kazanıp sadece 4 tanesinde mağlup olan Fenerbahçe 70 puan alarak ligi lider bitirdi. 2009-2010 sezonunda talihsiz bir şekilde Bursaspor'a şampiyonluğu kaptıran Fenerbahçe, 2010-2011 sezonunda Trabzonspor'u averajla geçerek şampiyon oldu. Ligin ikinci haftasında Trabzonspor'a deplasmanda 3-2 kaybeden Fenerbahçe, içeride 2-0 net bir skorla kazanmayı bildi. Genel averajda da rakibinden 4 gol fazla atan Fenerbahçe şampiyonluğu kazandı. 2013-2014 sezonunda Ersun Yanal yönetiminde Fenerbahçe Nisan ayındaki şampiyonluğunu ilan ederek Aziz Yıldırım dönemindeki 6. ve son şampiyonluğunu kazanmıştır. Tabii Fenerbahçe'nin Aziz Yıldırım döneminde lig dışında aldığı 3 Süper Kupa ve 2 Türkiye Kupası da mevcuttur. 5 Ağustos 2007 tarihinde Fenerbahçe ile Beşiktaş arasında Almanya'da oynanan maçı David de Souza ve Mateja Kezman golleriyle 2-1 Fenerbahçe kazanmış ve kupayı müzesine götürmüştür. 2 Ağustos 2009 tarihinde yine Beşiktaş ile karşılaşan Fenerbahçe, Alex de Souza'nın attığı 2 gol ile kupayı yeniden müzesine götürmüştür. Son Süper Kupa galibiyetini ise 2014 yılında Fenerbahçe seri penaltı atışlarına giderek maçta rakibi Galatasaray'ı 3-2 mağlup ederek kupayı müzesine götürdü. Fenerbahçe'nin 29 yıldır kazanamadığı Türkiye Kupası hasreti ise Aykut Kocaman döneminde son buldu. 2011 ve 2012 sezonunda Bursaspor'u 4-0, bir sonraki yılda da Trabzon'u 1-0 geçmiş ve kupayı müzesine götürmüştür. Bu kupalar dışında da birer kere Başbakanlık ve Atatürk Kupası'nı müzesine götürmüştür. Şimdi biraz da Aziz Yıldırım dönemindeki Fenerbahçe'nin Avrupa karnesine bakalım. Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi'ndeki durumundan dolayı Avrupa'da başarısız bir kulüp olarak görülmesi aslında yanlış bir algıdır. Fenerbahçe uzun yıllardır Avrupa'ya gidemiyor gibi bir laf dolaşsa bile Fenerbahçe Avrupa'ya değil Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyordur. 2010 ve 2011 ve 2013-2014 yıllarında şampiyon olmasına rağmen iki kez Şampiyonlar Ligi'ne gönderilmeyen Fenerbahçe aslında Avrupa karnesi pek de kötü sayılmaz. Aziz Yıldırım döneminde toplamda 81 kez Avrupa'da boy gösteren Fenerbahçe 31 galibiyet, 17 beraberlik ve 33 mağlubiyet almıştır.
116 gol atıp 115 gol yemiştir. 2007-2008 Şampiyonlar Ligi sezonunda Artur Zico yönetiminde çeyrek final gören ve Chelsea'yi elemeye kıl payı kaçıran Fenerbahçe, 2012 ve 2013 sezonunda da Aykut Kocaman yönetiminde Avrupa Ligi'nde yarı final görmüş ve karışık bir yönetim neticesinde kupadan elenmiştir. Hatta 2008'de Fenerbahçe'nin altın çağının yaşanmasından dolayı Aziz Yıldırım, Forbes Türkiye dergisine kapak olmuştur. Aziz'in mucizesi. Fenerbahçe dünyanın en değerli 30 kulübü listesine girdi başlığıyla bu yazı yayınlanmıştır. Fenerbahçe Aziz Yıldırım döneminde tesisleşti. Amatör branşlara önem vermeye başladı ve bir futbol kulübü olmaktan daha fazlası evrildi. Mesela 2012 Londra Yaz Olimpiyatlarında 18 sporcu ile en fazla sporcu gönderen kulüp Fenerbahçe oldu. Bunun dışında Türkiye basketbol tarihinde kulüp olarak en büyük başarıyı Euroleague'i 2017 yılında kaldırarak yine Fenerbahçe getirdi. Basketbol takip edenler bilir. Kaan Kural da söyler. Euroleague'i başarı kıstası esas olarak Final Four'a katılabilmektir. Eğer şampiyonluğu kaçırırsanız bu çok büyük başarısızlık olarak nitelendirilmez. Ama basketbolda lokomotif olan kulüplerin ilk amacı düzenli olarak Euroleague'i yapabilmektir diye. Fenerbahçe son 5 yılda bunu yapabilmeye başlayan bir kulüptü. Son 5 yıl içinde hem Final Four'daydı, 3 defa da final oynadı ve bunların bir tanesini kazandı. Zaten CSKA Moskova finalini aklı başında ve vicdanlı spor izleyicilerin nasıl yorumlayacağını biliyoruz. Bu başarı Euroleague kazanılması kadar değerlidir. Çünkü sadece bir defa final yapıp kupayı kazanan ama sonra final hatta Final Four'u yüzü dahi göremeyen takımları biliyoruz. Hatta şu an Türkiye'de A lisans Euroleague lisansına sahip iki takımdan birisidir. Ayrıca Türkiye Basketbol Ligi'nde Aziz Yıldırım döneminde 7 defa şampiyonluk kazanıldı. Kadınlar voleybol takımı hem Avrupa şampiyonu hem dünya şampiyonu oldu. Ligde kadın voleybol takımı 5, erkek takımı ise 4 kez mutlu sona ulaştı. Masa tenisinde de 3 kez Avrupa'da kupa kazanıldı. Fenerbahçe tüm branşlarda toplam 74 kupa ve sayısız madalya kazandı. Aziz Yıldırım da amatör branşlarda vergi düzenlemesi ile ilgili önerge yaptı ve bu süreçte öncü oldu. Faruk Ilgaz tesisleri, Samandıra Can Bartu tesisleri, Fenerbahçe Fikirtepe tesisleri, Ülker Spor tesisleri kendisinin döneminde inşa edildi. Ayrıca Şükrü Saracoğlu Stadyumu 1999 ve 2006 yıllarında parça parça yıkılarak tekrardan yapıldı. Hedef 1 milyon üye gibi birçok sosyal projede bulundu. Fenerbahçe'nin eski efsanelerini tekrar onore etti. Aziz Yıldırım dönemindeki yıldız futbolcular Fenerbahçe'ye Aziz Yıldırım döneminde Ariel Ortega, Roberto Carlos, Pierre Van Hooijdonk, Alex de Souza, Robin Van Persie, Anelka, Luis Nani ve daha birçok yıl oyuncu ya da Fenerbahçe'de oynayıp yıldızlaşan oyuncular geldi. Tabii bu övünülecek bir durum oldu. Fenerbahçe'nin bu isimleriyle anlaşarak Türkiye'ye gelmelerini sağlamak tabii ki prestij açısından çok büyük bir hamle. Ancak bu isimlerin alacağı maaşların kulübün üstüne yüklediği yük oldukça fazlaydı. Hatta bir konuşmasında Aziz Yıldırım şu ifadelerini kullanıyor. Fenerbahçe eskiden de ekonomik olarak aynı güçteydi. Şu anki durumu farklı değil diyor. Ancak hem pastanın büyümesi, ekonominin gelişmesi hem finansal fair play bizi çok etkiledi. Sizin ekonominiz rakamsal olarak aynı olabilir ama atıyorum o günün 300 milyon eurosu bugünün 300 milyon eurosu etmiyor maalesef. Değer olarak sizin elinizdeki para gün geçtikçe eriyor. Çünkü siz 10 yıl önce vasatüste bir forveti 10 milyon euroya getirebiliyorken bugün 30-40 milyon eurolara kadar harcamak zorunda kalabiliyorsunuz. İkincisi de finansal fair play çok harcanan paraların karşılığında sportif başarıların gelmemeye başlaması kulübü çok etkiledi. Hadi diyelim Aziz Yıldırım haklı olsun. Gerçekten o günün 300 milyon eurosuna denk düşecek bir yüzde ayrıldı transfere. Yine de sen o zaman harcadığın paranın karşılığında bir sportif başarıyı elde edemezsen karşılığında elinde sadece borç olan bir kulüp olarak kalıyorsun. Nitekim Kjaer, Luis Nani, Robin Van Persie gibi isimlerin alındığı ama yine şampiyonluğun gelmediği ve o sezondan sonra dikkat ederseniz Fenerbahçe hep grafik olarak aşağıya doğru gitmeye başladı futbolda. Fenerbahçe taraftarının çok eleştirdiği ikinci konu ise sürekli teknik direktör değiştirilmesiydi. Türkiye'de teknik direktörlerin çok fazla görevleri başında duramaması bilindik ama kanıksanmış bir şeydir. Ancak Fenerbahçe gerçekten bunun biraz suyunu çıkartmış bir kulüp olmaya başlamıştı. Aziz Yıldırım neredeyse 20 yıllık Fenerbahçe kariyerinde bir teknik direktör ortalaması yakalamaya yaklaşmış bir başkandı. 20 yılda 17 teknik direktör ile 97 farklı yönetici ile çalıştı. Özellikle Artur Zico ve Ersun Yanal dönemleri gerçekten Fenerbahçe taraftarının içinde kalan bir süreçti. Ersun Yanal tekrardan kulübün başına geldi ancak ben o dönemki ivme ile şu anki durumun aynı olduğunu düşünmüyorum. Zico saçma bir sebepten gönderildi. Ersun Yanal saçma bir sebepten gönderildi. İkisi de başarılı ve iyi giden bir takıma sahip. Belki daha uzun süreler kalabilselerdi farklı bir Fenerbahçe konuşuyor olabilirdik şu an. Aslında kendisinin Fenerbahçe dönemi mutluluktan çok sıkıntı ve elem ile geçti. 2001 ve 2006'da iki defa Fenerbahçe başkanlığını bırakmak istedi ancak camiadan gelen baskılarla görevine devam etti. 2006 ve 2010'da kaçan kupalar ile yıkıldı. 2011 yılında şike kumpası yüzünden tutuklandı. Bir sene hapis yattı. Fenerbahçe bu dönemlerde çok büyük yaralar aldı. İki defa Şampiyonlar Ligi'ne gitme hakkı gasp edildi. Tabii bu süreç ve sonrasında Aziz Yıldırım'ın da büyük suçları oldu. Öncelikle yukarıda bahsettiğim gibi Fenerbahçe'de başarı yakalamaya başlamış her hocayı, her oyuncuyu bir şekilde göndermesi. Alex de Souza gibi bir ismi yakışıksız şekilde göndermesi, kendisi Alex dönemiyle alakalı Alex ile Aykut Kocaman bir problemi vardı.
Benim de bir yönetici olarak bu problemi çözmem gerekiyordu ve kulübün kurumsal yapısına uygun olarak Aykut Kocaman'ı kulüpte tutup Alex ile yolları ayırarak çözmeye çalıştım diyor. Şimdi kurumsal olarak tabii ki Fenerbahçe'den üstün kimse yoktur. Senin belirli önceliklerin olabilir. Kimse Fenerbahçe'den üstün değildir. Ama göndermek var, bir de göndermek var. Alex gibi bir efsane böyle apar topar jübile yapılmadan sadece bir tweet ile gönderilmeyi hak etmiyordu. Ve son olarak Aziz Yıldırım 8 olağan 4 olağanüstü olmak üzere 12 kongreden de Fenerbahçe Başkanı unvanı ile ayrıldı. Ta ki 3 Haziran 2018 Fenerbahçe seçimli genel kuruluna kadar. Girdiği 13 seçimde 4644 oy almasına karşın rakibi Ali Koç'un aldığı 16.092 oy karşısında büyük bir hezimete uğradı. Başkanlık süreci bittikten sonra da kendisi iş hayatına atılmayı istedi. Sporla Fenerbahçe bünyesinde ve başka bir kulübün içinde profesyonel olarak uğraşmak istemediğini belirtti ve artık Fenerbahçe'nin sadece taraftarı olduğunu söyledi. İyisiyle kötüsüyle bir asırdan fazla bir tarihi olan Fenerbahçe tarihinin 5'te birine başkanlık yapmış birisidir kendisi. Tabi bu kadar uzun bir süre başkanlık yapan birisi olduğu için tek bir olayla ya da tek bir sav ile eleştirilmesini ya da yüceltilmesini doğru bulmuyorum. İyi bir başkandı. Kıymeti bilinmedi. Fenerbahçe'nin daha iyi olabilmesi için cezaevine bile girdi, aklandı. Böylesi Fenerbahçe aşığı olan bir insanı kongre üyeleri oy vermeyerek silip attılar. Bir köşeye bıraktılar. Bu videoyu izleyenler için söylüyorum. Şahsi düşüncelerimdir.